Astroloji Akademisi Adana'dan herkese merhaba. Bugün en çok merak ettiğiniz konulardan biri olan ilişkiler astrolojisini Burçin Hoca'yla masaya yatırıyoruz. Nedir bu ilişkiler astrolojisi Burçin Hocam ya? Herkes merak ediyor.
Evet, ilişkiler çok merak ediliyor ayrıca. Bize de en çok gelen e, soru ilişkiler astrolojisi. Biz aslında iki kişinin ilişkisinin doğasını anlamaya çalışıyoruz. Bu anne çocuk arasında olabilir, ebeveyn çocuk arasında olabilir, iki ortak arasındaki ilişki de olabilir. Ama maalesef ilişkiler astrolojisi denince biz de kocamla ya da sevgilimle olan bir ilişki halini aldı. E, dolayısıyla biz astrologlar da en çok iki kişiye, partner olan iki kişiye eğiliyoruz.
Konuyla ilgili.
İlişkiler astrolojisi aslında iki kişinin arasındaki ilişkinin doğasını anlamak. İşte bunlar nasıl anlaşır? Aralarında birbirlerine işte çok para mı harcatırlar? Birbirlerini seviyorlar mı? Aralarındaki seksüel bağlantı, hani partner merak edildiği için daha çok burayı söylüyorum. Aralarındaki cinsel çekim, evlenecekler mi, evlenmeyecekler mi?
Hı hı.
Ee, bunları görebiliyoruz. Hem ilişkinin şu anda nasıl bir ilişkileri olduğunu, neden birbirlerini seçtiklerini ve bu ilişkiyi neler bekliyorun cevabını aldığımız bir astroloji türü.
Evet, hem öngörebiliyoruz hem de ilişkinin gerçekten kendi içindeki doğasını da anlayabiliyoruz yani. Evet.
Kesinlikle, aynen.
Peki gerçekten söylendiği gibi zıt kutuplar birbirini çekiyor mu? Biliyorsunuz bizim toplumumuzda böyle bir şey var. Tam da gitmişsin kendinin zıttını bulmuşsun gibi bir şey var.
Evet.
Bu ilişkiler astrolojisinde de geçerli mi merak ediyorlar mesela insanlar.
Yani mantık olarak, astrolojinin mantığı olarak aslında evet zıttımızı çekiyoruz. Ee, astrolog arkadaşlarım beni daha iyi anlayacaklar. Şöyle ki birinci ev benim, yedinci evde karşımdaki kişi e, zıttım.
Hı hı.
Ama birinci evde mesela senin yükselenin ikizler.
Evet. Evet.
Birinci evinde ikizler burcunda bir gök cismin varsa o sensin. Karşında yedinci evde bir gök cismin varsa o da karşındaki partner. Genel olarak mantıken evet zıddını çekersin. Çünkü partner evindeki tam tersini ifade ediyor seni.
Evet.
Ama eğer yedi yöneticin başka bir yerdeyse, başka bir burçtaysa, yedinci evde değilse e, zıddını da çekmiş olmuyor yani.
Ha, evet, bazen de insanlar birbirine çok benzediği kişilerle sonuçta ilişki kuruyor değil mi?
Aynen.
Ama özünde biraz da doğru olabilir diye diyor.
Yani genel mantıkta zıddını çeker misin? So so. <laughs> Olabilir.
<laughs> Evet, şimdi geldim o meşhur soruya.
Evet, sor bakalım.
Harita, bu kişi benim kaderim mi biliyorsunuz ya da işte haritada buna dair gerçekten kadersel olabileceğine dair bir gösterge mevcut mu?
Hmm. Açık sor, açık. Ruh eşi diyorsun.
<laughs> Ruh eşi var mıdır yok mudur?
Diyemiyorum.
<laughs>
Ya tabii ki tüm partnerlerin aslında bir ruh eşi kavramına ben çok inanmıyorum. Hani öyle diyemeyiz ama kadersel etkilerinin olduğunu gördüğümüz ilişkiler var. Ay düğümleri ya da ayla kadersel bağlantıyı arayabiliyoruz. Burada da karma vesaireden bahsetmiyorum. Kadersel olarak bazı kadersel örgülerle bir araya gelmiş olabiliyor kişiler. Bunu da kişilerin özellikle birbirleriyle aralarında ay ay düğümü bağlantıları varsa e, diyebiliyoruz işte kadersel bir e, bağlantı olmuş ya da kadersel bir seçim.
Bağlantı var.
Çünkü ay düğümlerini işin içine koyduğumuzda kişilerin seçimleri bu sefer ön plana çıkıyor ve evet kadersel bir Eş, partner diyebiliriz tabii.
Partner.
Neden olmasın?
Belki de birbirlerinden öğrenecekleri bir şeyler var. Bu harika bir ilişki ya da işte tam aradığın insan demek olmasa da evet böyle denk gelişler söz konusu olabilir.
Tabii ki. Hayır, aynen. Ee, çok zorlayan insanlar da olabilirler. Yani şimdi benim ayımla ya da benim ay düğümümle partnerimin ayı birbirine kavuşuyorsa ya da Satürn bağlantısı varsa, ay düğümü ve Satürn bağlantıları varsa hani okey, evet bu bir kadersel seçimimdir, ee, ama bu zorlayıcı bir ilişkiyi de verebilir.
Bence de öyle. Bu gayet de zorlayıcı olabilir.
Bu mükemmel bir etkileşim demek değildir.
Doğru. Hı hı. Peki işte bu mükemmel etkileşimi konuşmuşken ilişkilerde yani herkesin merak ettiği bir şey var. İşte uzun sürecek mi bu kişiyle yoksa işte ben hep flört aşamasında mı kalacağım gibi sorular var. Peki bunun için nereye bakmalıyız en çok? Yani ilişki uzun sürecek mi?
Yani iki kişinin
Devamlılık sağlayabilecek miyiz? Tabii bunun bir sonraki aşaması da evlenecek miyim? Meşhur soru.
tabii kalıcılık ya da uzun vade dediğimiz zaman ya da hatta evlilik dediğimiz zaman bizim adımımız Venüs ve Satürn'dür. Bu ilişki evliliğe gidecek mi? Venüs-Satürn bağlantısı ararız. Ya da bu ilişki evliliğe gitmeyecekse bile uzun yıllar kişiler birbirinden kopamıyor. Burada da yine Venüs-Satürn bağlantısı ararız. Çünkü Satürn biliyorsun tutkal demek, kalıcılık demek.
Evet.
E, bu iki bağlantıyı arıyoruz ve tabii ki kişinin haritasına baktığımızda bu ilişki uzun vadeli mi e, olacak, bunu gösterir Venüs ve Satürn arasındaki ilişki.
Peki ilişkide başlama tarihi gerçekten bir önem arz ediyor mu sorusu var bir de meşhur merak edilen. Çünkü işte biz bugün buluşacağız. Nasıl olacak? İşte doğru günde mi buluşuyorum? Ertesi gün mü buluşsam? Merkür durakmış, bugün Venüs durakmış gibi gibi bir sürü şey konuşuluyor sürekli. Biliyorsunuz Instagram'da, sosyal medyada insanlar bunu merak ediyorlar mesela.
E, ben özellikle danışmanlıklarımda tanışma tarihini özellikle istiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bazen o kadar ilginç ki e, tanışma tarihleri o ilişkinin e, nereye gideceğini çok net anlatıyor. Ama yeterli midir tek başına? Hayır. Astrolojide her zaman bütüncül olarak bakmamız gerekiyor. Yani iki kişinin e, potansiyelleri ayrı ayrı, iki haritanın potansiyelleri.
Hı hı.
Onların üst üste koyduğumuzda işte sinastri dediğimiz teknikle iki kişinin arasındaki uyumu, bunların ilerletimleri, tanışma tarihleri, progresleri, birbirlerinin progreslerindeki e, durumları hatta biz evlilik zamanı ya da ayrılık zamanında e, kestirebiliyoruz. Biliyorsun e, ilişkiler astrolojisi eğitiminden sonra ödevleri verdik ve sonuçlarını okuduğumuzda herkes bu zamanlamayı üç aşağı beş yukarı tutturabilmiş.
Tutturdu.
Bu da çok iyi bir oran yani.
Evet, gerçekten öyle. Yani evet önemli. Bence de önemli.
Kesinlikle alınması gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen ama tabii ki her şey demek de değil. <laughs> Kötü bir günde buluştunuz diye her şey kötü olacak diye de bir şey yok özünde.
Değil.
Peki e, o biraz da bu konuya geldik. İki kişi arasında cinsel çekim var mı? Bunun göstergeleri neler gibi bir soru sormak istesem. Bunun için ne dersiniz?
Evet, artı on sekize geçtik. Ee, Tabii sormak istediğin şey aslında seksüel açı. E tabii ki şimdi e, aşkın doğasında da, ilişkinin doğasında da bence yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz oranda cinsellik e, ve cinsel çekim, ten uyumu dediğimiz şeyi ararız. E, bunun da en büyük göstergeleri e, birinin erkek, birinin kadın olduğu Venüs ve Mars e, temasları bizim için önemli. Kavuşum olabilir, karşıt olabilir, e, üçgen olabilir ama kavuşum ve üçgeni ben tercih ederim. Ve tabii ki Venüs'ün e, Mars'la olan açılarına ek olarak Plüto Mars, Plüto Venüs de bizim için seksüel açılardan e, sayılır. Ayrıca reports kısmındaki o paralel açılarını da dikkate alıyoruz biz özellikle e, ilişkiler eğitiminde. Yani iki kişi arasında e, bunlardan birinin görünmesi benim için seksüel anlamda büyük bir cinsel çekim var dedirtir.
Güzel o.
Hele üçü de varsa zaten e, bayağı yükseliyorlar derim birbirlerine <laughs> açıkçası.
<laughs> Evet, tabii açı oranı arttıkça ne kadar fazla o tarz bir açı varsa ilişkide de cinsel çekim o kadar yüksek.
Tabii. Aynen.
Tabii bazen de ilişkiler bu temelli de kurulabiliyor. Belki de ilişkinin böyle bir temelde kurulduğunu da gösterebilir diye düşünüyorum.
Bunu da anlıyoruz kesinlikle.
Aynen.
Yani bu ilişki cinselliğe dayalı mı yoksa içeride bir duygu var mı? Kim kimi çok seviyor? En çok sorulan kim kimi daha çok seviyor? İşte bu ilişkinin temeli cinselliğe mi dayanıyor yoksa ortada bir e, duygu var mı? Büyük bir aşk, tutkulu bir aşk mı var yoksa cinselliğe dayalı mı? Bunu çok net e, gösteriyor. İşte kim kimi üzer, kim kimi daha çok sever? E, cinsellik mi olayın temeli? Bütün hepsini görebiliyoruz zaten.
Peki bir ilişkide neler görmek istersiniz? Mesela konum olarak bu konumu görsem çok memnun olurum. Daha evet biraz daha iyi bir konum diyebileceğiniz bir konum var mı? Gerçi çok iyi kötü de yok da işin özünde bütün resim var ama ben yine de bir sorayım dedim.
Hmm. Bir iki trik ver diyorsun peki.
Aynen.
Dediğin gibi her şey bütünsel olmalı. Yani salt tek bir açı varsa bu ilişki süperdir diyemeyiz. Ama ne görmek isterim? İşte bizim bildiğin e, mük açılarımız vardı. Evet, Venüs-Şiron bağlantısı e, güzel bir açıdır ama tek başına yeterli midir? Asla değildir. E, ben iki partner arasında, iki kişi arasında Güneş ve Ay uyumlarını görmek isterim.
Değil mi?
Çünkü bir erkek için e, Ay kadını anlatır, eşini anlatır.
Bence de.
Bir kadın için de Güneş e, onun eşini, kocasını anlatır. Bu ikisinin birbirini e, daha çok istediğimiz işte kavuşum, üçgen tarzındaki açılarda görmeleri, birbirlerinin ihtiyaçlarını görebilmelerini, birbirlerini fark edebilmelerini, birbirlerinin duygularını anlamayı gösterir ve özellikle evlilik yapmış çiftlerde gözlemlediğimiz Ay ve Güneş arasında e, uyumlu açı görüyoruz. İşte uyumlu açıyı dememin sebebi de şu, genelde işte e, aynen toplumda daha çok bunlar hani kolay akış e, diye bilindiği için, uyumlu diye bilindiği için işte sekstil olur, kavuşum olur, üçgen olur.
Kendiliğinden görebilmek anlamında belki de.
Bunlar e, bir evlilik için gerekli. Tek başına yeterli mi? Değil tabii ki. Venüs-Satürn uyumları evliliği getirir. İşte bu bahsettiğimiz Dedik ki cinsellik bir ilişkinin yüzde doksan dokuzu neredeyse. Seksüel açı mutlaka görmeliyiz. Çünkü cinsellik burada bir evliliğin de temeli olarak görülüyor.
Kesinlikle.
Ne kadar konuşulmasa da bunlar toplumda <laughs> e, tabu konu olsa da bir akrep, akrep akademi olarak bunları konuşabiliriz. E, seksüel açılar ve tabii ki işte e, o tutkulu birlikteliği anlatacak işte ne bileyim Jüpiter Şiron, e, Venüs Şiron e, açılarını isteriz.
Gerçekten öyle.
Yani
Evet, bunlar da romantik bağlantıyı sağlayacak. Yani şimdi böyle konuştuğumuzda kare ve karşıta sahip olan çiftler tedirgin olmamalılar bence diye düşünüyorum.
kesinlikle
Çünkü hani karşıtta da birbirini görmek, tanımak, belki yeri geldiğinde engel koymak, evet, ve özünde tamamlamak da olabiliyor.
tamamlamak.
Kare de sonuçta bir mücadele de getirse bazı çiftlerin de mücadeleyi sevdiğini görüyoruz. Mesela bunlarla da karşılaşıyoruz diye düşünüyorum.
Şimdi aynen şöyle düşün Ayyüce, sen hayatında yani kendi natal potansiyelinde karelere sahip bir insansan sence seni öyle yumuşak ya da soft bir ilişki ne kadar tatmin edecek?
Evet.
Gene döndük natal potansiyele.
Natal potansiyeli.
Bir kişi ne istiyor? Yedinci evinizi çok iyi inceleyeceksiniz bir kere.
Bence de.
Yedinci evdeki gök cisminiz sizin nasıl bir partner istediğinizi anlatacak. Kadınsanız güneşinize bakacaksınız, yedinci evinize bakacaksınız. Ee, biz ekstradan bir de Serez'i kullanıyoruz tabii ki eğitimlerde.
Evet.
Bunlar sizin nasıl bir eş istediğinizi gösteriyor ve bu hayatınıza çektiğiniz adamların e, özeti yani.
Juno, aynen. Evet, aynen.
O yüzden hani kare varsa da kimse üzülmesin buna.
Çektiğin.
Ee, üzülecek bir şey yok.
Evet, yani onu sevip sonra niye böyle oldu demek de gerekmiyor.
Hmm. Sen şimdi çok dark bir şey istiyorken böyle üçgenler atan bir adam sana seksi ya da çekici gelmeyecek yani.
<laughs> Gücü gelmeyecek bence de.
Seni cezbetmeyecek.
Bazı insanlar da mücadeleyi sever.
Seni yormalı belki, zorlayacak. Aynen öyle.
Kesinlikle öyle. Bu tamamen biraz da sizin potansiyelinizle ilgili.
Yani kesinlikle çok spesifik.
Döndük dolaştık, doğum haritasını çözüp gerçekten anlamaya geri geldik yani.
Aynen. Aynen öyle.
Evet, bu çok önemli bence de. Bunlar ilişkilerle ilgili sizden gelen sorulardı. Eğer merak ettiğiniz başka konular varsa ya da ilişkilerden devam etmemizi istiyorsanız lütfen yorumlara bırakın. Sevgilerle Astroloji Akademisi Adana'dan herkese hoşça kalın.
Evet, Ayyüce'nin de söylediği gibi biz artık düzenli olarak çekimlere devam edeceğiz. Merak ettiklerinizi yorumlara yazın ki biz de o konular üzerine konuşalım. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.